The last show. Evet hanımlar beyler. Evrensel barış son şovumuz. Teşekkürler geldiğiniz için. Son kez tekrar alkışlarımızı alalım. Bugünün kahramanlarına alkışlarımızı duyalım. Çok teşekkürler. Bravo. Değerli seyirciler daha önceki yıllarda olduğu gibi programın açılışında ve kapanışında daima yeni bir dünya istiyorum şarkısı var. Bu şarkıyla beraber 13. festivalde sonlanmış oluyor. A better world. Everyone was sparkling like blue skies. They were building.